Kıymetli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Türkiye, Finlandiya'nın NATO üyeliğini Mart'ta onaylayabilir. Amerikan medya devi Bloomberg, Türkiye'nin Finlandiya'nın NATO'ya adaylığını en geç Mart ayında onaylayabileceğini ileri sürdü. Bazı kaynaklar Finlandiya'nın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın güvenlik kaygılarını gidermek için yeterli çabayı göstermiş olabileceğini de ifade etti. Aynı kaynaklar İsveç'in ise beklentileri karşılamamasından dolayı Ankara'nın başvuruyu onaylamaya henüz sıcak bakmadığını söyledi. Finlandiya'nın NATO üyelik onayının seçimden sonra geleceği belirtiliyordu. Fakat Bloomberg, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Mart ayı ortasında Finlandiya'nın NATO üyeliğini onaylayabileceğini kaydetti. İsveç'te Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın maketinin terör örgütü P K K Y P G sempatizanları tarafından asılmasıyla başlayan, ardından da Rasmus Paludan'ın Kur'an-ı Kerim yakmasıyla zirveye çıkan kriz, Türkiye-İsveç ilişkilerini iyice germiş durumda. FETÖ'cüleri ve P K K'lıları iade etmeye yanaşmayan İsveç'e karşı Türkiye, NATO kartını kullanıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu son dönemlerde yaptığı muhtelif açıklamalarda Finlandiya'nın üyeliğini onaylayabileceklerini belirtmişti. Finlandiya İsveç'ten önce NATO üyesi olma fikrine sıcak bakıyor. İsveç ve Finlandiya ise aynı anda üye olmak istiyor. İsveç'le son dönemde Ankara arasında krizin tırmanması ve sürecin uzayacak olması sebebiyle Helsinki hükümetinin de İsveç'ten önce NATO'ya üye olma fikrine sıcak bakmaya başladığı ifade ediliyor.